Dikkatli ol aman. Her yeri ara. O telefonun ve mektubun kimden geldi? Ne yapıyorsun orada? Çabuk yatağa.
Sen işe gitmeyecek misin? Yoksa sen de oruç mu tutuyorsun?
Hayır efendim, oruç falan tutmuyorum. Sen de tutmayacaksın, tamam mı? Yat şuraya.
Sana bir şey söyleyeceğim. Efsanedeki Parvati de hep dua etmiş. Sevdiğine bu şekilde ulaşmış. Ben de oruç tutup...
Sen bu hurafeleri kendine sakla. Ben seni kabul ettim zaten. Oruç tutmanın bir gereği yok yani.
E tamam. E peki tutmam. Hem zaten öylesine söylemiştim. Bütün evli kadınlar bugün oruç tutuyor. Tıpkı efsanedeki Parvati ve sevdiği gibi. Böylece evlilikleri onlar gibi mutlu... Bebeğim nereye gitti? Onu giydirip süslemem lazım binbaşı. Binbaşı bebeğim nerede? Neden yerinde değil? Dün buraya koymuştum, şimdi yok.
Bir şey yapmalıyım. Paro'nun dikkatini bebekten başka bir şey çekmeliyim. Ne demiştin? Bütün evli kadınlar ne yapıyor dedin?
Şey, mutlu bir evlilikleri olsun diye. E, e iyi de bebeğim nereye gitti?
Benim de bol bol dua etmem gerekiyor sanırım.
Dua mı? Neden?
Çünkü galiba balayına gitmeye böyle ikna olacaksın. Unuttun mu? Balayı. Sen ve ben. Tatil. Benim de bunun için dua etmem şart.
Binbaşı, böyle konuların şakası olmaz.
Konuşma.
Ne? Bir şey mi söyleyeceksin?
E, e, telefonun çalıyor. Susmamı ya da konuşmamı isterken bir daha iyi düşünürsün. Binbaşı bu arada efsanedeki Parvati sevdiğine kavuşabilmek için tam yüz sekiz yıl beklemiş. Sen de şu balayı için anlarsın ya. <laughs>
दिल की धड़कन सुनी।